Özellikle büyük şehirlerde organik ürünlere ilgi arttı. İstanbul Silivri'de haftanın 5 günü açık olan organik pazar vatandaşlardan da yoğun ilgi görüyor. Birbirinden lezzetli onlarca çeşit köy ürünü burada bu pazarda satışa sunuluyor. Üstelik tabii aracı olmadığı için de fiyatları oldukça uygun. Şimdi gelin bu haberimizi izleyelim hep birlikte ve bu haberle de veda edelim efendim. İyi geceler.
Bahçemizde olan ürünlerden yapıyor.
Hep el ürünü, organik, doğal.
Her gün sıcak sıcak yapıyorum.
Şuna bakar mısın Aydın? Suyu akıyor resmen. Organik olduğu nasıl belli oluyor? Bir pazar düşünün ki organik olmayan hiçbir ürün tezgaha giremiyor. İşte burası Silivri'nin organik pazarı. Şimdi hep birlikte tezgahları tek tek gezeceğiz. Bakalım neler var neler.
Ne ararsan var, Silivri bölgesinde yetişen her şey mevcuttur tezgahlarımızda. Hem doğal ürünlerdir hem uygun fiyatlı ürünlerdir. Halkımıza böyle taze olarak sunuyoruz.
Pazarda ekmek de varmış.
Evet, ekşi mayalı köy ekmeği. 1,5 kilo ekmek 13 lira.
Bu sabah hepsi toplandı. Şey yaptık işte, getirdik hepsini. Organiktir. Kesin.
Çok güzel kokuyor.
Evet.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
İşte gördüğünüz her bir sebze tarladan geldi. Üstelik hem üretiyorlar hem de satıyorlar.
Kesinlikle. Biz üreticiyiz. Silivri'nin üreticileriyiz. Ben Fenerköy'de üretiyorum. Bütün ürünler sabah tarladan toplanıp köy pazarımıza geliyor.
Oh, çeşit çeşit turşuları görüyorum.
Efendim böyle limonlu turşularımız var. İsterseniz kendi el sirkelerimizle yaptık. Böyle Brüksel lahanası var. Bol sarımsak.
Zeytin de görüyorum.
Efendim zeytin kendi bahçemizdendir. Kendi ürünümüz.
Yoğurdumuz var. İnek yoğurdu. Bu da inek yoğurdu. Bu mayalık yoğurt.
Oh.
Bunun tadına baktırmadan göndermem sizi.
Şöyle bir koklayabilir miyim?
Evet ama koklamakla olmaz. Tadına bakabilirsiniz.
Tadına bakmadan anlaşılmaz mı diyorsunuz? Tamam, bakalım. Şöyle. Allah'ım ne güzel.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Sağ ol, afiyet olsun.
Şöyle Aydın'a da uzatalım. Aydın şöyle. Gerçekten çok güzel.
Evet, çok güzel. Katkı maddesi yoktur.
Aydın galiba çok beğendi. Aydın beğendin mi?
Çok beğendim, çok güzel.
Gelmek isteyenler bahçelerimize götürüp orada kendi elleriyle kendi istedikleri ürünleri toplayıp götürebilir.